Benimle evlenir misin? Sahte evlilik. Ha? Ha? Yani sadece sahte bir evlilik olacak. Sırf insanlara göstermek için o kadar. Tanuca'yı ne kadar sevdiğimi ikimiz de biliyoruz diye düşünüyorum. Tanuca benim her şeyim, aşkım, dünyam, her şeyim. Onun için her şeyi yapmaya hazırım ben. Ama istersen seninle göstermelik bir evlilik yapabiliriz. Böylece kızımı geri alabilirim. Çünkü evli olduğum zaman bu oluyor. Kızımı bana verebilirler. Umarım beni anlıyorsundur. Lütfen bana yardım et. Ve bu sahte evlilik sayesinde seninle karı koca olarak yaşayacağız. Ama kalbim hep Tanuca'nın olacak. Kabul ediyor musun? Evet dersen gelip herkesle konuşacağım.
Evet Rishi.
Sen
E, seninle evlenebilirim.
gerçekten mi?
Bu dürüstlüğün için seni çok seviyorum. Bana hiçbir zaman yalan söylemedin Rishi. Beni kandırmadın. Bana boş ümitler vermedin. Tabii ki kabul ediyorum.
Teşekkür ederim. Sana öyle minnettarım ki nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Rishi bak, bir sorun var.
Evet, sor.
Düğünümüze Tanuca ve Abhishek gelir. Tanuca bizi birlikte görünce belki bir şekilde...
Aa, evet anladım. Daha fazla söyleme. Bak, e, sanırım sen de biliyorsun. Bana güvenmemelisin. Ne olacağı belli çünkü. Yine de bunu açık açık konuşmak istiyorum. Tanuca fikrini değiştirip bana dönmeye karar verecek olursa hiç düşünmeden elini tutar onunla evlenirim. Üzgünüm Netra ama bunu açıkça söylemek zorundayım. Bunu böyle bilmen gerek. Anlıyor musun?
Evet. Ve son bir sorum var.
Sor.
Ya Tanuca sana dönmezse?
O zaman seninle karı kocayız. Öyle yaşarız. Ben sorun çıkarmam. Bazen sana bağırdığım için gerçekten üzgünüm ama artık söz veriyorum. Kendime hakim olacağım ama sen de Tanuca için kötü konuşmayacaksın çünkü onu ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Rishi ile Tanuca'nın aşkını herkes anlıyor. Hatta Netra bile. Bu gerçek bir aşk. Gerçek.
Gel gidelim.
Ben üzgünüm Netra, başka bir amaçla gelmiştim. Ama size kulak misafiri oldum.
Sorun değil. Hadi gel şimdi gidip herkese anlatalım. Gel.
Mutlu ol oğlum. Karın iyi değil, çok üzgün görünüyor.
Ama ben ona bir şey söylemedim.
Sorun da bu ya. Ona hiçbir şey söylemedim.
Sizin yüzünüzden kendimi iki kayanın arasında ezilen buğday gibi hissediyorum.
Aa, iyi ki geldin. Beni konuşuyordunuz değil mi? Lütfen annene ve oğullarına söyle, artık iyice kaba davranmaya başladılar. Tahammül edemiyorum. Aa, bak biri geldi işte. Bak küçük oğlun geldi.
Ne oldu ne?
Artık herkes kontrolden çıktı. Herkes canı nasıl isterse öyle davranıyor.
Raj, durumu herkese açıklamak yerine sadece kendi karını anlatsan yeterli aslında. <laughs>
Aa, pekala. Siz devam edin. Gülün gülün, sen de gül. Boş durma hadi. Ama bu evden gittiğim zaman hepiniz anlayacaksınız.
Rano, tek yaptığın tehdit etmek.
Yani sen benim gitmem gerektiğini mi söylemeye çalışıyorsun ha? Hayır hayır söyle.
Aa,
İstiyorsanız giderim, tamam mı? Tamam, gidiyorum.
Hayır, hayır anne bak babam öyle söylemek istemedi.
Ben gidiyorum evden, tamam tamam.
Yani lütfen.
Aa, affedersiniz.
Ah, anne.
Bakın e, ben bir karar aldım ve <clears throat> önce size bir haber vermek istedim. Önce siz öğrenin. Ben e, ben Tanuca ile evleniyorum. A- affedersiniz, Netra ile diyecektim.
Ne? Ah, Rishi? Rishi oğlum sen Netra ile evlenmeye mi karar verdin? Ah çok ama çok tebrik ederim.
Ne saçmalıyorsun sen? Netra'yla mı evleneceksin?
Babaanne, sen düşünme, sonra anlatacağım.
Ah, tamam oğlum, ben annesini arayıp haber vereyim o zamana. Ah, annesi duyunca çok sevinecek. Çünkü ilişkinizin bittiğini öğrendiğinde çok üzülmüştü. Ne de olsa annesi bekler tabii. Kızı için üzülür. Rishi oğlum bak. Sen, e, sen, sen eminsin değil mi? E, kararın kesinse annesini arayacağım.
Evet.
Ah, hemen telefon ediyorum, tamam.
Baba, ben sana limonlu su getireyim. Hı?
Neden öyle bakıyorsunuz? Açıkçası benim yapacağım evlilik aslında sahte bir evlilik. Natasha'nın velayet davasını kazanmak için Netra ile bu şekilde sahte bir evlilik yapacağım. Eğer Tanuca geri Geri dönmeye karar verirse o zaman bu evliliği iptal edeceğim. Bu kadar basit. Bu yüzden yapıyorum.
Aa, şimdi içim rahatladı oğlum.
Vay canına abi, gerçekten çok şanslısın. Tanuca'yı çok seviyorsun ve Tanuca da seni seviyor. Netra'yı sevmiyorsun, bak o bile seni seviyor. Çok şanslı bir adamsın. Bir de benim karıma bak abi. Kendisi beni zerre kadar sevmiyor mesela.
Ne? Böyle şeyleri herkesin önünde söyleme.
Tam tersine aslında böyle şeyler herkesin önünde söylenmeli. Bana bir bardak çay yapmasını istiyorum. Onu bile söylenmeden yapmıyor.
Daha bu sabah yaptım, içtin.
Bilmiyorum, ben aklımda tutamıyorum ki. Baba sen beni kimin evlendirdin? Karım gibi değil, patronum gibi. Yani ne yapayım?
Ahana, suratını
Döv
Parçala onu.
dağıt
Evet.
kızım döv.
kızım.
Ay hayır hayır ay, ay, beni karımdan kurtarın ne olur.
Hı.
Ne oldu oğlum? Bir derdin var, yüzünden belli.
Bir şey yok baba. Tanuca'yı ikna etmek istedim. Ama işe yaramadı. Başarısız oldu. Böyle yapmam gerekiyor.
Sorun değil oğlum. O ikna olacak. Tanuca ikna olacak. Genellikle her şeyin sonu olduğunu düşündüğümüzde yanılıyoruzdur. Aslında her şeyin sonu değil. Belki de şimdi yeni bir başlangıç yapıyorsun.
Ne oldu teyze? Ablanın yakışıklı oğluna mı yoksa damada mı bakıyorsun? Merak etme. Damat akıllı.
Ne kadar uğraşırsan uğraş, gülümseyerek gizleyemezsin. Ne kadar acı çektiğini biliyorum Abişek.
Teyze lütfen. Ben evlenmek üzereyim. Böyle üzücü şeylerden bahsetme. Ben hiçbirinden etkilenmiyorum. Ama bu mutlu günümüzde lütfen böyle şeylerden bahsetme.
Bu bizim mutlu günümüzse sen neden mutlu değilsin? Sadece mutluymuş gibi numara yapıyorsun. Senin şu anda en büyük korkun Rishi. Ben seni biliyorum. Tanuca'nın gitmesinden korkuyorsun. Ama Tanuca'yı Rishi ile konuşması için gönderdin değil mi? Az önce Rohit söyledi. Abişek, sen de biliyorsun. Tanuca hala Rishi'ye deli gibi aşık. Rishi de onun kendisine dönmesini bekliyor. Ama şimdi, şimdi yeni bir sorun var. Rishi ve Netra'nın evliliği. Bu Tanuca'nın kalbine diken gibi saplandı. Tanuca çok acı çekiyor. Bundan sonra Rishi'ye geri dönmek isteyebilir. Olmaması için hiçbir sebep yok. Tanuca Rishi ile ne konuşacak olabilir?
Bir sebep var teyze. Bir sebep var. Güven var.
Rishi Tanuca'yı çok seviyordu. Ama ona asla güven vermedi. Ben Tanuca'ya hep güven verdim. Bu konuda benimle hiç sorun yaşamadı. Tanuca benimle evleneceğine dair söz verdiyse bunu yapacak demektir. Benim gözlerimde gördüğün acı benim acım değil. Tanuca'nın acısı. O şimdiye kadar ne yaşadıysa, ne çektiyse, neyle karşılaştıysa ben hepsini kalbimde hissediyorum. Kendi derdim gibi geliyor. Şimdi bile gittiği o ev ona çok büyük acı verecek. Bunu şimdiden hissedebiliyorum.
Zili çalmalı mıyım? Hayır, geri dönmeliyim. Rishi ile konuşmam çok önemli. <gasps> Kapıyı kimse açmıyor.
Sen buradasın.
Rishi ile konuşmak istiyorum. Diyeceklerim var.
Tabii, konuşalım. Önce içeri gir. Gel.
Kançan, sen neden gerginsin? Netra ve Rishi'nin düğününü şölenle kutlayacağım.
Tanuca, seni burada görmek çok güzel. Gel otur şöyle, hadi.
Nasıl? Tanuca mı gelmiş? <laughs> Gel kızım. Ha, bak Tanuca geldi.
Tanuca, bu benim annem. Anne, bu Tanuca.
Ah, Tanuca neden ayaktasın? Otur kızım otur, ayakta kalma. Netra kızım git Tanuca'ya güzel bir çay ya da kahve getir. Ha? <laughs> Hadi. Kançan, işte bu Tanuca. Biliyorsun değil mi? Hani kınasını yapmıştık. İş adamı Abişek Kurana ile evlenecek kendisi. Gerçekten çok güzel görünüyordu hayatım. Hatta o gün nazar değecek diye çok korktum.
Ne güzel, tebrik ederim. O nerede?
Teyze! Natasha nerede?
Natasha gelmedi canım, o evde. Önemli bir işim vardı, ben geldim.
Anne, anne!
<laughs> Üzgünüm kızım.
Anne, çikolatalı süt.
Üzgünüm kızım, onu unuttum. Gel, birlikte alalım. Olur mu? Tanya.
Ahana!
Manprit geldi. Ben bir bakayım. Geliyorum hemen.
Rano, çok heyecanlıyım. Sonunda Netra ve Rishi evleniyor.
Tanuca, sen de kız evlatsın. Bu yüzden çok iyi anlarsın. Bir annenin kızının evlenmeden nikahsız şekilde yaşaması hiç iyi bir his değil.
Kançan, yine aynı konu mu? Biz Netra'yı her zaman gelinimiz olarak gördük. Hatta gelinden bile fazlası.
Rano, sorun değil ama Netra uzun yıllardan beri Rishi ile evliymiş gibi yaşıyor. Ama şimdi insanlar ona bekar anne demeye başladı. Toplum evli olmayan iki insanın birlikte yaşamasına ne der bilirsin değil mi? Bu çok ayıp.
Ama artık evleniyorlar işte. Yakında düğünleri var. Neden hala üzülüyorsun ha?
Netra ve Rishi evli değil miydi yani? Bu durumda Netra bekar anne mi? E, ben e, çıkmak zorundayım.
Tanuca? A, a,
Ama ona, ona ne oldu böyle?
a,
E, Tanuca nerede?
ne demek nerede? Kendi evine gitti. Kocası Abhishek'in yanına gitti. Netra da burada. Kendi kocası Rishi'nin evinde. Sen de ortalığı karıştırmayı bırak. Ha? Karışma karışma, öyle kalsın, tamam mı?
İçimden bu sahte mutluluğu bozmak geliyor. Onlara gerçeği söylemek istiyorum ama hayır, bunu yapmayacağım. Yoksa bu sahte evliliği gerçeğe çevirirler.
Rishi ve Netra nihayet evleniyorlar. O yüzden bir şey söylemiyorum. Öyle olmasaydı hepimizi mahvederdi. Ahana, ben seni çok iyi tanıyorum.
Varun, birkaç gün babam Manfred ve ben ofise gelmeyeceğiz. Hayır. Önemli bir şey olursa beni istediğin zaman arayabilirsin. Evet. Aa, daha sonra konuşalım mı? Tamam, evet, daha sonra. Hadi. Bir şey mi söyleyeceksin?
Ben bir şey demeden diyeceğimi nasıl anladın?
Hı. Sana kimse söylemedi mi?
Neyi?
Sen de kardeşin kadar akıllı ve zekisin. <laughs> Söyle.
Bak şimdi şey, Tanuca eve geldi.
Söyle. Ha, tamam.
Ama hemen gitti.
Gitti mi?
Evet.
Normalde buraya sadece seninle ya da benimle görüşmek için geliyor. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu?
Evet, benimle de hiçbir şey konuşmadı.
Konuşmadı mı? Seninle de konuşmadı, benimle de konuşmadı. Peki neden geldi? Amacı neydi? Neden? Yarın benim nişanım var. Evet. Netra'yla. İki gün sonra evleniyoruz. Aa, şimdi hatırladım.
Neyi?
Ben daha önce...
Rishi!
Gidelim. Bir sürü işim var, gidelim. Sonra konuşuruz. Ha, bir şey daha var.
Nedir?
Rishi her zaman senin ve kardeşinin yanında. Hep öyle olacak. Tamam mı? Hı. Görüşürüz. Hoşça kal.
Çok yanlış göründüğünün farkındayım. Ama öyle değil. Fazlası elimden gelmez.
Evet abla. Ben seni anlıyorum.
Rishi de bir gün anlayacak.
Tanuca sadece yüzün değil. Sevgin de Tanu ablam gibi. Ama hala neden anlayamıyorsun bilmiyorum. Sen sadece Rishi için buradasın. Rishi de senin için yaşıyor. Senin hayatının tek kahramanı o. Rishi Singh Bedi.
Tanuca, iki saattir bekliyorum. Her şey yolunda mı?
Bunu neden daha önce düşünmedim bilmiyorum.
Neyi?
Ben çok aptalım Abişek. Çok duygusal bir aptalım. Her şey, hayatımdaki her şey öyle saçma ki. Ben saçmayım, düşüncelerim saçma. Şu ana kadar Rishi benden her şeyi bırakıp ona geri dönmemi istiyordu. Bunu yapmadım çünkü ne olduğunu bildiğimi sanıyordum. Onu evli sanıyordum. Hayatında Tanya ve Netra var diyordum. Natasha'nın velayeti için seninle evleneceğime söz verdiğimi biliyorsun. Tamam, o ayrı bir konu. Onu bir kenara bırakalım. Bugün Bedilerin evine gittiğimde çok tuhaf bir şey öğrendim. Netra ve Rishi'nin durumunu öğrendim. Bunu söylemekten bile utanıyorum. Onun kızı Tanya evlilik dışı. Ben neden böyleyim? Neden böyle düşünüyorum? Neden dönüp dolaşıp sonunda ona varıyorum? Neden ben her zaman onu dinliyorum? Neden? Neden böyle oluyor?
Aşktan. Sen Rishi'ye aşıksın. Ve bu senin tek hatan. Başka bir şey yok. Netra ve Rishi'nin evli olmadığını biliyordum ben. Kınamızdan bir gün önce öğrendim.
Ama bunu sana söyleyemedim. Nasıl söyleyeyim ki, ne diyecektim? Sonuçta bir kızları olduğuna göre bir bağları var. Her şey ortada. Göstermelik bir evlilik değil. Bunu sana söylemeye cesaret edemedim. Ama Tanuca şunu söylemeliyim ki aşık olduğun o adam böyle bir adam işte. Rishi böyle yaşayan biri. Bunlardan çekinmeyen biri. Hayatında onu seven çok sayıda kız vardı ama o hiç kimseyi umursamak istemedi. Kimseye değer vermedi. Netra'nın durumuna baksana. Rishi'yi ne kadar seviyor. Ve sen dünyada en çok onu sevdin. Sadece ona aşık oldun. Sonuç ne oldu peki?
Bugün evine gitmemin sebebi bütün sorularıma cevap almaktı. Ama orada Netra'nın annesini gördüm. Şaşırtıcı bir şekilde o bile bu senaryoya çok tuhaf bakıyor. Kızıyla Rishi'nin durumunu çok sorun etmiyor gibi. Üstelik şimdi herkes çok daha mutlu. Çünkü Rishi artık bu bağın adını koyuyor. Yani hayatına devam ediyor. Çok garip insanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.